Bursa'dan herkese merhaba. Bugün halkımıza en çok kullandığı sosyalmedya uygulamasını ve Instagram'ın kapatılması ile ilgili düşüncelerini soracağız. En çok kullandığın sosyalmedya uygulaması hangisi?
Instagram genellikle de YouTube'dan bir şeyler izlemek için YouTube'a çok bakarım.
Instagram'ın kapatılması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, çok kötü bir olay. Evet, e, herkesin bugünlerde gündemi olan bir olay. Ee, çok yani sosyalmedya kullanıcıları için çok zor bir e, durum.
Peki Instagram kapatıldı da boşluğa düştünüz mü?
Evet, aşırı düştüm. Ee, şu an Instagram fazla yani girilmiyor zaten. Ee, girmiyorum ben de. Normal olarak e, şeyden WhatsApp'a bile WhatsApp bile çökmüş durumda zaten. Ee, YouTube'dan artık video falan izleyip boş kalıyoruz.
En çok kullandığın sosyalmedya uygulaması hangisi?
Instagram.
Peki Instagram kapatılması hakkında ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum vallahi ya. Çok kötü bir şey oldu.
Peki bir boşluğa düştünüz mü?
Oldu bu arada.
En çok kullandığın sosyalmedya uygulaması hangisi?
Genellikle Instagram ve Twitter.
Peki Instagram'ın kapatılması hakkında ne düşünüyorsun?
Ya bana göre yanlış. Çünkü insanların sosyal haklarıyla yani ne bileyim ya elinden alınması. Yani çünkü insanlar birbiriyle paylaşımlar yapabiliyor. Evet, bazı içerikleri kötü olabilir. Ama bunlar bizden kaynaklanan. Şimdi siz güzel bir şey paylaşırsınız, ben kötü bir şey paylaşırım. Bu yani insanların elinden alınan bir şey. Bana göre yanlış. Keşke açılsa daha güzel olur.
En çok kullandığın sosyalmedya uygulaması hangisi?
Instagram hocam.
Peki Instagram'ın kapatılması hakkında ne düşünüyorsun?
Instagram'ın kapatılması bence e, yani iki açıdan hem yararlı hem doğru hem de yanlış. Ama ben biraz daha doğru buluyorum. Çünkü Instagram belki son zamanlarda çok yanlış şeyler izledi ama yanlış politikalar izledi. İşte bu e, biraz abartı olsun. Ama yoksa bence doğru yani. Doğru kapatılması doğru.
En çok kullandığın sosyalmedya uygulaması hangisi?
E, YouTube'u daha çok tercih ediyorum ben.
Instagram'ın kapatılması hakkında ne düşünüyorsun?
Yani böyle giderse sadece Instagram değil, Twitter falan da kapatılır gibime geliyor. Ki saçma bir karar bence Instagram'ın kapatılması.
En çok hangi sosyalmedya uygulaması kullanıyorsunuz?
Instagram'ı kullanıyorum.
Peki Instagram'ın kapatılması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok saçma olan bir şey. Zaten V P N'den girebiliyoruz buna. Yani şu anda teknoloji devrindeyiz zaten. Teknoloji çağındayız. Yani her istediğimiz şekilde elimizin ayağının altında yani bu durum. İstediğimiz gibi girebiliyoruz. Ama çok saçma bir durum. Çoğu kişinin ekmek kapısı bir yandan da bu Instagram. Yani sadece Instagram olarak da konuşmuyorum. Tüm sosyalmedya açısından konuşuyorum ama yani çok saçma bir durum dediğim gibi. Yani genellikle de şöyle bir durum var. Mesela bazıları bileklik satar, bazıları cep telefonu satıyor, bazıları başka aksesuarlar vesaire satışı yaptığı için yani sonuçta yani ekmeğini kazanamıyor adamlar. Bu durumdan da çok yani muzdarip olan insanlar çok.
En çok kullandığın sosyalmedya uygulaması hangisi?
Instagram, daha başkasını kullanmıyorum.
Instagram'ın kapatılması hakkında düşünceniz nedir?
He, çok Kur'an dualara giriyordum. Onlara yetişemedim. <laughs> Pek Facebook'ta yani böyle bir geziyorum, öyle bir bakıyorum ama tabii genelde dualara girdiğim için iyi oluyordu.
Instagram kapatılması etkiledi.
Etkilemedi ama sadece dualardan eksik kaldı.
En çok kullandığınız sosyal medya uygulaması hangisi?
Instagram.
Peki Instagram kapatılması hakkında ne düşünüyorsun?
Allah kankam, sosyal medya zaten arkadaşlarla takılıyorduk. Orayı da kapattılar. İyice bittik bize. Ne yapalım? Aa, V P N sağ olsun. V P N'le takılıyoruz artık. V P N'le girip çıkıyoruz.
En çok kullandığın sosyal medya uygulaması hangisi?
Instagram.
Peki Instagram'ın kapatılması hakkında ne düşünüyorsun?
İş iyi değil. Kapatmasalar daha da iyi. Gençler ne kullanacak? Facebook falan her hepsi eskidi. Şimdi TikTok kapatsa daha da iyi.
En çok kullandığın sosyal medya uygulaması hangisi?
Instagram.
Peki Instagram kapatılması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Beni çok olumsuz etkilemedi yani. Hani çok da hayatımın merkezinde olan bir şey değildi. Kullanıyordum. Aktif olarak belki günde bir saat falan kullanıyordum toplam ama o kadar da etkilenmedim yani. Olmazsa da olur <laughs> bence. O kadar problem değil yani.